Merhaba arkadaşlar, 4. sınıf trafik güvenliği dersi 2. dönem 1. yazılı sorular ile karşınızdayız. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Birinci sorumuz, toplu taşıma araçlarında sürücünün sıkılmaması için onunla konuşmalıyız. Hayır arkadaşlar, yanlış. Asla ve asla sürücüyle konuşmuyoruz, onun dikkatini dağıtmıyoruz. Motorlu taşıtlar sadece yolcu taşımak için tasarlanmıştır. Hayır, yolcu taşımak yerine yük de taşıyabilirler arkadaşlar. Veya kişisel ihtiyaçlar için de kullanabiliyoruz. O yüzden yanlış diyoruz. Üçüncü soru, taşıt yolunda bisiklet kullanabilmek için sürücü belgesi almak zorunludur. Hayır arkadaşlar, sürücü belgesi almak zorunlu değil. Cevabımız yanlış. Üzeri açık taşıtlarda ve yük üzerinde yolculuk yapmak tehlikeli ve yasaktır. Evet, doğru arkadaşlar. Duran aracın önünden ve arkasından karşıya geçmemeliyiz. Evet, bu da doğru. Trafik kazaları tüm toplumu olumsuz etkiler. Evet, maalesef öyle arkadaşlar. Doğru. Trafik işaret levhaları sadece sürücüler için konulmuştur. Hayır, yayalar için de konulmuştur. O yüzden yanlış diyoruz. Emniyet kemerini sadece polisi görünce takmalıyız. Hayır arkadaşlar, yanlış. Mümkünse her zaman takmalıyız ki bir zahmet mümkün olsun. Çünkü can güvenliğimiz açısından çok çok önemlidir. Bilinçli insanların yaşadığı toplumlarda trafik kazası riski daha azdır. Evet, öyle arkadaşlar. Ne kadar çok trafik konusunda bilinçlendirilirsek o kadar çok kaza azalır. O yüzden doğru. Toplu taşıma araçlarına binerken sıra olmalıyız. Evet arkadaşlar, medeniyetin ve görgü kurallarının gereğidir bu. Cevabımız doğru. B bölümü, aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevabını bulup işaretleyiniz. Birinci soru, ambulans, itfaiye ve polis aracı geçiş üstünlüğünü ne zaman kullanır? Her zaman demiş, hayır. B. Görev halindeyken, evet. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru, aşağıdaki kurumlardan hangisinin trafik güvenliği ile görevi yoktur demiş. Milli Eğitim Bakanlığı vardır, Sağlık Bakanlığı vardır, Emniyet Genel Müdürlüğü var, Türk Dil Kurumu, bunun trafikle alakası yok arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisinin taşıt içinde yapılması tehlikeli değildir? A. Taşıt camından elimizi çıkarmak, bu tehlikelidir. B. Şoförle konuşmak maalesef dikkatini dağıtacağı için bu da tehlikelidir. C. Ayakta yolculuk yaparken sıkıca tutunmak, bu tehlikeli değil arkadaşlar, tam tersi bizi korur sıkıca bir yere tutunmak. D. Taşıt içinde dolaşmak, işte bu tehlikeli. Tehlikeli olmayan C şıkkı arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının sebeplerinden değildir? A. Hızlı araç kullanmak, bu sebebidir arkadaşlar.
B. Alkollü araç kullanmak yine en büyük sebeplerinden. C. Kurallara uygun araç kullanmak sebebi değildir. Tam tersi kazaları azaltır arkadaşlar. Cevabımız C. Bakın D şıkkında da yorgun araç kullanmak demiş. Bu da yine dikkatimizi azalttığı için kazalara sebep oluyor. Cevabımız C. Beşinci soru. Arabalar için olan trafik ışıklarında hangi renk ışık yoktur? Kırmızı var, sarı ve yeşil var. Mavi ışık yok arkadaşlar trafikte. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. Araç içine binildiğinde ilk yapılması gereken davranış aşağıdakilerden hangisidir? A. Çevremizdeki manzara izlemek. Hayır. B. Emniyet kemeri takmak. Evet arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kaza nedeni olabilir? A. Araçta telefonla konuşmak. Evet. Cevabımız arkadaşlar. Maalesef günümüzde cep telefonları yaygınlaştığı için araçta telefonla konuşan insanlar artıyor ve bu yüzden bir sürü kaza yapan sürücü var. O yüzden cevabımız A şıkkı. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi deniz yolu taşıtıdır demiş. Baktığımız zaman arkadaşlar burada görüyorsunuz bir vapur gemi var. Cevabımız A. Otobüs karayolu, uçak hava yolu, tren de demir yolu. Bize deniz yolu dediği için A şıkkı. 9. soru. Karayollarının güvenli olması için aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir? A. Alt ve üst geçitler. Evet, bu güvenlik için önemli. B. Trafik levhaları. Yine bu da güvenli olması için önemli. Trafik ışıkları demiş C. Bu da önemli. Reklam levhalarının güvenlikle alakası yok. Hatta güvenliği azaltıyor diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi okul geçidi anlamında olan işaret levhasıdır? Bakın burada iki öğrenci karşıya geçiyor arkadaşlar. Cevabımız C. C bölümü aşağıda verilen ifadeleri baş tarafındaki rakamları kullanarak doğru şekilde eşleştirelim. 1. Trafik kazasının nedenlerinden birisi tabii ki dikkatsizlik arkadaşlar. Buraya 1 yazıyoruz. 2. Toplu taşıma araçlarının yolcu indirip bindirdiği yer duraktır arkadaşlar. Buraya 2 yazıyoruz. 3. Acil durumlarda hayat kurtarmak için yapılan müdahale tabii ki ilk yardım. Buraya 3 yazalım. 4. Uçak kullanan kişi pilot arkadaşlar. Birçok öğrencinin hayalidir. 4 yazıyoruz buraya. 5. Trafiği düzenlemekle görevli kişi demiş. Polis arkadaşlar. 5 yazalım. 6. Taşıt içerisinde olup araç kullanmayan kişi tabii ki yolcu. 6. D bölümü aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle anlamlı biçimde doldurunuz. Trafikte araç kullanabilmek için ehliyet almalıyız arkadaşlar. Yazalım. Toplu taşıma araçlarını kirletip yıpratmak ülke ekonomisine zarar verir arkadaşlar.
Trafik levhaları uyarıcı, bilgilendirici ve yasaklayıcı olmak üzere 3 gruba ayrılır. Toplu taşıma araçlarını kullanmak trafik kazası riskini azaltır arkadaşlar, yazalım. Gemileri kullanan ve idare eden kişiye kaptan denir. Tren, tramvay gibi taşıtlar demir yolu taşıtıdır arkadaşlar. Hemen yazalım. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.